Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir montajın sonundan selamlar. Arkadaşlar bugün burada kombi değişikliği yaptık. Eski Ferroli kombimiz vardı. Onun sökerek onun yerine Baymak Duotec tam yoğuşmalı kombimizin montajını yaptık. Eski kombimiz şöyle yukarıdaydı arkadaşlar. Bacası aşağı doğru gidiyordu. Bacamızı biraz aşağı doğru kırıp %5 %10 meyilini verdik. Kombimizin dün alt bağlantılarını değiştirdik. Yoğuşma giderimizi de kapı eşiğinin önünden alarak çatal attık. Lavabo giderine bağladık. Güzel bir montaj oldu. Kombi tavsiye ettiğim cihazlar arasında gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Burada acil kesme vanamız yoktu ocağımızda. İşte onu spiral taşıyla keserek acil kesme vanamızı ve 14.800 yeni hortumumuzu taktık. Ankara Başkent Gaz'ın istediği. Şöyle güzel bir montaj oldu. Bu kombiyi merak eden arkadaşlar kesinlikle gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirler. Güzel bir kombi, sıkıntısız bir kombi. Ankara'da bu tarz işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. Burası Ankara Mamak Mutlu Mahallesi arkadaşlar. Ankara'nın il sınırları içerisinde neresinde olursa olsun WhatsApp'tan resim video göndererek dediğim gibi teklif ve fiyat alabilirsiniz. Kombimizi açtık. Şu an elektriği yeni açtığımız için her zaman uyarıda bulunuyorum. Bu AP işareti kesinlikle arıza değildir arkadaşlar. Bek elektriği sigortasını açtığımızdan kapattığımızda, yani elektrikten açıp kapattığımızda hava tahliye programı giriyor devreye. O yüzden kesinlikle arıza değil. Beklediğimizde 2-3 dakika sonra kendi yerine düzeliyor. O yüzden kombiyi açıp kapatırken kendi üzerindeki açma kapama düğmesinden açıp kapatıyoruz. Bilginiz olsun. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.